Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan bir yemek videosuyla karşınızdayız. Eser abiyle birlikteyiz.
Kardeşim selamlar olsun.
Ne haber abi, nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
İyiyim ben de valla. Bugün ama normal bir yemek videosu değil. Eser abinin bir haftalık diyet menüsünü tek oturuşta yiyoruz.
Ya.
Diyette. <laughs>
Ya çünkü benim diyetisyene dedim böyle bir çekim yapacağım. Bir haftalık yemeğimi yolladı ve şu an bunu yiyeceğiz mi gerçekten?
Yeriz abi, bu arada bunlar çok güzel de duruyor. Çok porsiyonlar fazla da değil yani. Ben bunu bir günde yiyorum zaten normalde.
3 kahvaltı var burada. <laughs> Ve 4.
<laughs>
kahvaltı. Bir yerde tıkanırız ya. Yiyebilir miyiz bunların hepsini?
Tıkanmayız. Yeriz abi. Çok rahat yeriz. Ben bu arada Eser abi yemek videosu çekelim dedim. Dedi ki diyetteyim.
Evet.
Diyet yemeğini yiyelim ama dedim abi tüm hafta ya da tüm ayı yiyelim.
Ben de daha önce böyle bir teklifle karşılaşmadığım için hani <laughs> yani bir ayını yiyelim falan diye. Dolayısıyla biraz şaşkınlıkla karşıladım gerçekten şeyi. Ama ben bize inanıyorum. Yani sana çok inanıyorum öncelikle. Yani peki bunları ne yapacağız mesela detoks sularını?
<laughs> Onları da içeriz abi. Şu yeşil çok iyi durmuyor. Yani yeşil, ben yeşil yemiyorum.
Yeşil zorlar mı ha? Ama bu yeşil böyle tatlı.
O limonata gibi duruyor bu arada.
Limonata gibi.
Cezalı mezalı yaparız abi onları. Kaybeden içer. <laughs>
Neyi kaybeden? Ben içeyim o zaman. Cezaysa ben şu an <laughs> kaybettim.
Yok yok, taş kağıt makas falan yaparız ya.
Evet.
Bu arada bayağı da acıktık.
Evet.
Daha demin Eser abiye linç et çektik. O da çok güzel oldu.
Evet.
Linçleri de yedik.
Evet.
Onları bile yedik yani.
Evet, linçleri de yedi. Kardeşim linç çekelim dedim. Abi ben de yemek yersen çekerim dedi. Ama ben böyle bir yemek beklemiyordum.
Sen abi keyfine bak. Ben hiçbir zaman zorlamam konuyu yani. Sen normal yiyeceğini ye. Önemli olan sohbet, muhabbet.
Benim ha tamam öyle diyorsan tamam. Ama çünkü şimdi ben de hırslanmıştım. Ya yemeyeyim mi <laughs> yani şu an gireceğim ben de.
Öyle oluyor değil mi ama ıslanıyor insan.
Ya ama abi düşün, ben bunları bir haftada geliyor bunlar. Şimdi hepsini bir arada görünce o yüzden ben akışına bırakalım. Güzelleri ben çaktırmadan <laughs> kendimi alacağım.
O zaman başlayalım mı yemeğe abi?
Ama hayır hepsi. Abi başlayalım.
Çok acıktık zaten arkadaşlar.
Sen gerçekten acıktın ha.
Videoya geçmeden önce kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Destek olmak için de videoya like atmayı unutmayın.
Evet. Evet.
Çünkü niye? Para lazım arkadaşlar.
Buyur.
<laughs> Abone oldular bile, oldular bile abi.
Hadi öyle olsun. Hadi hayırlı olsun.
Hadi yiyelim ya.
Ama onları şey ye ki. <laughs> Sakin ye ki. Bak ben önce köfteden başlamak isterim.
Çok güzel.
Evet evet bak.
Bu videolarda biraz konuşmak zor oluyor bu arada. Çünkü bir yandan yiyoruz ya abi.
Ama şeyin, seslerin konuşuyor gibi bir değişik sesler çıkarıyorsun. Bize bir şeyler anlatıyorsun sen aynı zamanda.
<laughs> O içgüdüsü oluyor abi. İlk atalarımız Homo erectus da böyle çıkartıyormuş ya büyük ihtimalle.
Evet. Seninki de avlanmaya girer zaten. Bu avlanmadır.
Bak ağlayıp yedik de bu şu an. Batırıp şişe. <laughs> Hiç yemek videosu çektin mi abi daha önce?
Hayır.
İlk yemek videosu. Ha.
Çok heyecanlıyım.
<laughs> Sen niye diyettesin abi bu arada?
Ben mükemmel bir soru biliyor musun? <laughs> Ben kendim bildim bile diyette.
<laughs> Yemek yemek çok güzel bir şey abi.
Çok güzel ama yani bir yerde durmak gerekiyor. Ben de sürekli arada duruyorum. Aslında hep diyetteyim yani. Bence psikolojik sebebi de var. Ben ilk diyetime başladım abi. Diyetisyene gittim. Adı İskender'di adamın. Abi ben her bilinçaltımda böyle şey yapamıyorum. Her gittiğimde daha çok acıkıyorum adama. O ama <laughs> yedim.
Adamla yeseydin abi.
Orada bir 30 kilo 40 kilo verdim gerçekten.
<laughs>
Sonra vücudu başta bir bozduk. Şimdi sürekli ver al ver al. Sen gençsin. Yani biz artık 40'a geldik. Çocuklar mocuklar. Zorundayım artık. Eskiden içtin ya. <laughs> İnanılmaz yedim.
Sen benim her davranışıma şaşırıyorsun. Daha demin Linçet'te bayağı böyle bir şey diyorum. Eser abi önce bir o şoku atlatıyor.
Abi yok senin ama daha önce hiç görmediğim bir insan tipinde <clears throat> birisin.
Sağ ol abi valla.
Hiç görmedim gerçekten.
<laughs>
Ama gerçekten çok tatlı bir adammışsın bak. Biz seninle ilk defa tanıştık burada.
Çok sağ ol vallahi ya. Sen de öylesin abi.
Vallahi çok şahane bir insansın gerçekten.
Sen benim videoyu izledin mi hiç daha önce abi?
İzledim. Bir de konuk olunca da izledim.
İzledin mi? <laughs>
Ağır Yaşamları çok sevdim. Hem skeç gibi de olduğu için.
He. Ona bayağı inanan da olmuş ama bu arada. Biz onu full troll amaçlı yaptık aslında. O tamamen makara bir şeydi yani arkadaşlar. Ciddi almanıza gerek yok o kadar. Çok güzelmiş ya.
<laughs> Evet.
Yulaf pidesi falan mı abi?
Yok ya.
<laughs>
Ya Nilay'ın yemeklerinde böyle her şey diyet olayım yok. Her şey dozunda var. Bu normal bence şey.
Ha yani kaloriye göre.
Evet şu an tadında sen hiç diyet bir şey gördün mü hani abi? Tadı falan hep iyi.
Bir tık yağsız ama çok normal yani. Onun için de okey yani.
Yani.
Bu neymiş bu arada?
Ama
Bu öğlen yemeğiymiş normalde abi.
evet. Şimdi kahvaltı yapmadan öğlene geçmişiz bak. <laughs> Burada 4 tane kahvaltı var. Bir şey söyleyeceğim. Mesela senin girdiğin <laughs> hamburger challenge'ları düşün.
Oho!
Şu senin için bir şattır.
<laughs>
Şat.
Bundan 500 tane yerim abi. 500.
<laughs> Şöyle.
<laughs> Bugün mideyi iki kere şaşırttım abi aslında. Çünkü önce diyet yemeği yiyeceğiz dedim. Aa dedi, bir şaşırdı.
Söylüyorum.
Sonra ama bir haftalık yiyeceğiz dedim. Aa dedi, bir daha şaşırdı.
Senin mide şu an.
<laughs> Bu bitti bu arada. Bunu alabiliriz.
Tamam.
Şöyle temizliyoruz masayı.
Ben de böyle dedim ama
Yemekler gidiyor bir bir. Dostlar birer birer eksiliyor masadan.
kendi öğle yemeğimi senden önce bitirmem.
<laughs> Hı, acıkmış.
<laughs> Yemem deyip ikinciye daha erken geçtim. Bak şaşırtalım mı? Salata var burada.
Ben yeşillik yemiyorum abi ya.
Öyle mi?
Ama üzüm yerim. Benim max yeşillik anlayışım soğuk baklava, fıstıklı falan.
Ha, o fıstıklı. O da yeşil.
Ama yeşillik yani.
Doğru doğru. Gerçekten yemiyor musun hiç yeşillik?
Hiç abi.
Allah Allah.
Ben yeşilliğin tozunu içiyorum ya. Yiyemiyorum yeşilliği full.
Hem gerçekten yiyemiyorsun da ha.
Ya midem bulanıyor, anlamıyorum. Sebze hiç aram yok. Sen seviyor musun abi?
Yani.
<laughs>
Ha, hiçbir zaman şöyle uyanmadım. Bugün ıspanak.
<laughs>
Allah'ım ne olur bir yerde pırasa yiyeyim.
Ama bu iyi duruyor abi ya.
Güzel.
Bu güzel duruyor.
Güzel. Güzel, güzel. Güzel. O benim işte bir tane akşam yemeğim. Bunun hepsini yiyebilecek miyiz gerçekten diyorsun?
Çok rahat.
İnanılmaz. Gerçek bir aşk yaşıyorsun biliyor musun?
Ben sabahtan beri açım ama ya.
Sen böyle yemeğe gittiğinde falan kim ödüyor abi? Mesela hesabı kimler?
Genelde ben diyorum abi.
Gel kendine.
Çünkü yanımda biri varsa da benim yediğimin yanında bir şey yemiyor gibi oluyor.
Tabii.
Kaynıyor oraya.
Yani sana yemek teklifi eden insan ne güzel insandır yani. Hani gerçekten ama bir yerde böyle gerçekten bir hadi yemeğe gidelim ya dediği andan itibaren bir <laughs>
<laughs> Kimse demiyor abi. Yok, kimse demiyor. Vallahi bir yemeğe götürenimiz yok be.
bir şey söyleyeyim bak. Bu çok güzel. Bak fıstık ezmeli puding.
Of.
Bu normalde detoks. Sadece bundan 3 tane yiyorsun günde. Şimdi sen onun hepsini.
Ha bundan 3 tane mi yiyorsun bir günde?
Evet.
Ha.
Sabah, öğle, akşam.
Güzel duruyor. Bir yemeği bitirip abi bir bakacağım ondan.
Yani sen böyle devam yani ha. İçerik olarak şu an yiyeceğim bir şey kalmadı gibi bence. Diyet yemeklerine girdi artık.
Artık böyle değişik fanteziler deniyoruz.
Evet.
Ona döndü yani olay.
Evet yani nereye kadar ne yapacaksın?
Takipçilerim çok fazla yemek videosu istiyor. Ben yine yemek üzerinden gidiyorum.
Yurt dışında yedin mi hiç? O kadar para kazanıyor mu da?
Yedim yedim abi. Şimdi yine yiyeceğim.
Ha. Nerede?
Amsterdam'a gideceğim. Orada sokak lezzetleri yapacağım. O da güzel video olacak. Hatta belki şu an o video yayınlanmıştır bile yani. Bilmiyoruz.
Ha. Daha çekmedin ama yayınlanmıştır belki diyorsun.
Şey ama hani...
Hmm.
<laughs>
O zaman Amsterdam videon neydi ya? Ne güzel yemişsin orada.
Abi çok iyiydi ya.
<laughs> Bu da cepte dursun.
Neler neler yani.
Yayınlanmış gibi de.
<laughs> Ne oldu?
O ses ne abi?
O böyle biraz böyle iyice zorlu abi.
Hmm.
Şişkinlik geldiği zaman ah, ah yapıyorsun.
Vücut bir isyan ediyor ha. Ha. Ağır Yaşamlardaki öz annen değil mi oynayan? Oyuncu değil.
Yok abi yok, o da doğal bir yetenek yani annem.
Doğal.
<laughs>
Yani biz de çok güzel şeyler anlattın ya.
Ya çok komikti abi. Senin video tam konuşma üstüne oldu. Benimki daha böyle yemek üstüne.
Tabii.
Bu video böyle oluyor ama yani. Yemekten konuşamıyorsun.
Sen de ASMR şeyi de var.
Yok aslında ya.
Yaptın mı öyle bir şey?
Yok abi yok, yapmadım da benim bu <laughs> O doğal ASMR oluyor.
Doğal. Evet evet, sende değişik bir ASMR var.
Onu seven de var, sevmeyen de var ya. Ben öyle istemsiz yapıyorum aslında hani.
Hmm.
Bilerek yaptığım bir şey değil abi.
Öyle mi?
Hı hı.
Normal yemek yerken o sesleri çıkarıyor musun?
Oluyor. Yani miktar çoksa oluyor.
Ha. Hadi be, ailece oturdunuz. Ha, ha, ha demiyor.
<laughs> Aynen.
Ya inanılmaz ya.
<laughs>
<laughs> Ya nasıl?
Sen de yap ha.
<laughs> Ben de dönüşmeye başladım.
<laughs> Olsun. Şunu merak ettim çok ya. <laughs>
Bak şu vurma toplarından arada iki tane atacaksın ağzına. Bu var ya, büyük kurtarıcı.
Bu da efsane bir şeymiş bu arada ya.
Bu gerçekten inanılmaz bir şey bak.
Oh.
Oh, maşallah karşımda. Tavuğa geçtin.
Tavuğa geçtim abi.
Güzel.
Oh. Yoruldum ama ya.
Evet.
Sandviçleri merak ettim ya abi.
Evet, bir tane at ağzına kardeşim.
Ondan bir tane alayım. Bir tane kahvaltı yiyeyim.
Evet, araya bir... Çünkü öğle akşam arasına bir kahvaltı <laughs> çok iyi diyorlar. Sıkıştıracaksın.
<laughs> Gerçekten abi bir haftada bu kadar mı yemek yiyorsun sadece?
Kesin. Hmm. Evet. Ya bazen işte sadece üçü geliyor falan. Bazen ikisi. Böyle hani ilk ne zaman dedim ben böyle yiyeyim ve video çekeyim ya?
Aslında tamamen doğal ihtiyaçlardan oldu.
Hmm.
Yani bodyciler, o zaman ben spor camiasında da popülerdim birazcık. Böyle genel kitle çok bilmiyordu.
Hmm.
Hep böyle sağlıklı beslenme çekiyorlar. Yok fit yaşam bilmem ne. Ben de 30 bin kalori yedim bir günde abi. 38 bin küsür kalori. Onu böyle çok normal bir şeymiş gibi attım. Öyle çıktı aslında. Böyle parodi olarak çıktı.
Hmm. Şaka olarak.
Millet ciddiye aldı sonra.
Sonra ciddiye aldı. Sen de aldın.
Kral sen tatları götürüyorsun, ben burada köfteyle savaşırken ya.
<laughs> Abi en azından pudingtir. Şeydir.
<laughs> Ev yemeğini annem anneannem yapıyor sağ olsunlar.
Yazık. Ay yazık ya.
<laughs> Dışarı.
Sürekli evde mevlüt var gibi ya. O yani inanılmaz bir...
Öyle öyle. Harbiden öyle. Hep böyle dolabı açtığımda kilolarca pilav, et hazır.
Sürekli birinin kırkı.
<laughs>
<laughs> Ama ciddi bir performans değil mi ya? Her şeyinde şey yap, iyisin değil mi?
İyi miyim abi?
Ne yapıyorsun?
Bana yemek yapmak da çok büyük iş ama abi.
Tabii abi, ben onu diyorum.
Mesela sana böyle diyet yemeği yolluyorlar, bana yollamazlar.
Hmm.
Çünkü işte benim bir günüm oluyor bu.
Hmm.
Şirket battı.
Bitti. Olmaz.
<laughs>
Senin karın tokluğuna çalıştığın her iş zarar yazar karşı tarafa gibi.
Evet. Öyle öyle bu arada. Benim karın tokluğum çok zor abi.
Hiç öyle bir şey oldu mu ya? Gel ya, yol yemek <laughs> SSK diye batıyor şirket hani. Sadece tek stajyerle batıyor.
Şey diyorlar bazen markalar. Yol, işte otel, business, bilet, her şey ama asla yemek demiyorlar. O yok. Onu ben ödüyorum.
Hiç çalıştın mı gerçekten bir işte?
<laughs> Yok abi.
Hiçbir şey yapmadın mı?
Yok. Ben öğrenciyim abi. Hala öğrenciyim bu arada.
Ne okuyorsun?
Ankara Üniversitesi'nde İspanyol Dili Edebiyatı okuyorum. Konuşamıyorum. İspanyol Dili ve Edebiyatı okuyorum.
İspanyol dili edebiyatı. Ben anlıyorum.
<laughs>
Bu şişman dili, ben anlıyorum bunu. Neden İspanyol dili ve edebiyatı?
İngilizce miydi? Dedim bir dilim daha olsun yanında.
Olsun.
İspanyolca olsun çünkü en çok konuşulan dillerden biri.
Var mı oralara yerleşeyim sende?
Valla yerleşim yok abi ya. Yerleşme ama gezip gördüm yani oraları hep.
Hmm.
İspanya'ya çok gittim.
İspanya'da mutfağı çok güzel.
İspanyollarda tapa denen bir şey var mesela böyle hep küçük küçük mezeler aslında tapa diyorlar onlara.
Hmm.
Çünkü mesela İspanyollar şöyle abi. Türklerde biraz daha bir masaya oturup yemek yeme kültürü var.
Hmm.
Saatlerce sohbet muhabbet. İspanyol bir mekanda oturuyor 15 dakika. Kalkıyor başka mekanda yarım saat.
Kalkıyor.
Hep dolaşıyorlar. Bütün gece akşam dolaşıyorlar. Öyle bir kültürleri var. Çok şaşırmıştım ben mesela. Oh. Şey,
Yerim dedin ama bak doyurucu değil mi yemekler?
doyurucu şey ya bir de fit diyet yemekleri mesela bu yağsız tavuk zorluyor abi.
Hmm. Tabii. Ha, zorlar.
Buna basacaksın tereyağını, basacaksın tuzu. Ah, çok güzel abi ama bu içecekler falan.
Evet. Evet, tamam.
Çok fresh. Ben şöyle bir kahvaltı edeyim abi biraz.
Evet, ne olur bak, öğün atlama lütfen. Yalvarıyorum. <laughs> Atlama kal.
Öğün atlayınca çok moralim bozuluyor ya.
Evet, çünkü sabah öyle akşam bir daha sabaha geç ki.
Kilo veriyoruz ya.
Evet, akşam, evet.
<laughs>
Akşam akşam gitme. Hani o bir haftalık yemeği sırasıyla yiyelim.
Evet evet, hiç istemeyiz kilo vermeyi falan. <laughs>
Hiç ha, diyet yaptın mı sen, yapmışsın da.
Çok. Ben çok iyi kilo veririm istediğim zaman.
Hmm.
Ama istemiyorum şu an.
Evet, doğru, o senin arzunla.
<laughs> Evet. Yoksa güzel diyet yapabiliyorum abi. Hatta geçmişte obezdim lisedeyken.
Hmm.
Bayağı böyle zayıfladım. 70 kilo kadar verdim.
Ha. Ben böyle mekanlarda şeyi seviyorum. Ortaya yemek söyleme çok hoşuma gidiyor benim.
Ha.
Kimin ne yediği belli olmuyor ya, o çok iyi.
Kimse benimle ortaya bir şey söylemiyor abi. Hep yediğim için bireysel söylüyorlar.
Aa, senle çok zor. Senle öyle bir ortaklığa girilmez.
<laughs>
Senle sınırları belirleyeceksin sen de. Ortaya ne gelirse. O yemekte bir de iz bırakan yemekleri sevmiyorum.
Nasıl abi?
Mesela tavuk kanat. Kaç tane yediğin belli oluyor ya kemik sayısından.
Evet ya.
Böyle bir sürü böyle önünde tavuk kanat ya da pirzola falan. Hayatta yemem.
Çok kötü. Herkese bakıyorsun mesela 3-4 tane. Sen de böyle 150 tane.
Tabii sende olmuş dağ olmuş olmuyor mesela. O iz bırakmayacak yemekler. Yok olacak böyle.
<laughs>
Gerçekten şu an yarın gönderilecek 7 şişmanın rızkını yedik biliyor musun? Bunlar <laughs> belki de yarın zayıflamaya başlamaya karar veren 7 şişmanın öğünü olacaktı.
Evet. İkisi bizdik zaten abi.
Tabii, <laughs> tabii biz de
5 diyebiliriz ya. <laughs>
Annen de ne mutlu bakıyor biliyor musun bugünkü öğünü çıktı diye.
Bugün masraf yok.
<laughs> Ama
Bugün Eser abi deriz. Diyet yapıyoruz bugün.
<laughs> sen ne kadar İstanbul'da kalacaksın?
<laughs> 3 gün abi.
Ha, 3 gün.
Hı hı. Video çekmeye geldim ya. Ben Ankara'da çok mutluyum. Çok rahat yaşayabiliyorum.
İstanbul'da hiç yerleşmeyi düşünmüyorsun.
Trafik çok kötü. Bende çok anksiyete var trafikte. Bitmiyor. Geçen o kadar trafik vardı ki 1 kilometre 30 dakika civarı gözüküyordu. Arabayı sağa çektim. Dörtlüyü yaktım. Gittim öyle gittim yani.
Gittin. Ama trafikte yemek yeme videosu
Aslında akar ya arabada.
istediğin kadar 1,5 saat ye.
Ama o da zor oluyor.
Köprüyü geçene kadar.
Arabam düz vites abi.
Ha, vay.
<laughs>
O video için de bir kirala ya.
Param yok abi.
Ya senin nereye yok paran ya?
<laughs>
Ben senin izlenmeleri gördüm. Ben YouTube'dayım. Senin paran vardır. Editlerini bile kendin yapıyormuşsun. İnsan bir montajcıya para verir.
Gerek yok abi.
Gerek yok.
Küçük esnaf kafasındayım biraz.
Ha.
<laughs>
Yerel, meşhur küçük esnaf. Anneni babaanneni de böyle mi kandırıyorsun peki?
Onlar da benim kafada zaten rahat oluyor.
<laughs> Ya en azından bu emeklerinin karşılığını.
Şaka bir yana edit işini kimseye bırakamıyorum. Kimse benim kadar uğraşmıyor çünkü.
Tabii.
Bir oturuşta 15-20 saat gözüm bile kırpmadan yapıyorum abi editi.
Değil mi? Zevkli bir şey ya. Onu şey... Ben de benim program...
Ya bazen çok sıkışık oluyorum sadece. Onun dışında keyif alıyorum yani kendimiz vaktim varsa.
Evet, o zaman sıkıntı. Biri en azından kabasını yapabilse, sana detaylar kalsa güzel olur. Benim programa geldiğinde şeye çok şaşırdım ben yani.
Ne abi?
Damak lezzetinin olmamasına. Hiç yok değil mi?
Mecbur. Çünkü yemeği ben iş olarak yiyorum abi. Hem videoda iş olarak hem de spordaki performansımı arttırması için çok yemek için tıka tıka ağzıma mecbur yani.
Tavuk veya köfte yediğin fark etmiyor sana değil mi hiç?
Yo, köfte biraz daha yağlı. Çok tercih etmem. Daha böyle tavuk olur, kırmızı et olur.
Ha. Hiç lezzetini almıyorsun ama sos mu falan.
Yok, yok, yok. Hiç ya, sıfır. Bir dönem çok keyif alıyordum yemekten. İlk başlarda, sporun ilk başlarında. Bir de sonra bu yemek videoları başladı. Komple gitti.
Tamam. O bir çorba. Şey, yayla çorbası.
Sen böyle mi içiyorsun abi peki çorbayı?
Evet, ısıtıyorum. O içinden içmiyorum ya. İnsan gibi içiyorum.
Ha, şöyle içmiyorsun yani.
<laughs> Yok. Böyle şey yapmıyorum.
Oh.
Bu tabii bu da iyi.
Çorba şat.
Bu da iyi. Bu da iyi ya.
<laughs> Oh, böyle çorbayı şat attık. Bu ne abi?
Korkuyorum söylemeye.
<laughs> Bu neymiş? <laughs>
O çok güzel böyle puding kıvamlı, pudingli ki öyle gitmez o, gitmez.
Ha, uyanmıyormuş böyle.
<laughs> O akmıyor.
Onu <laughs> kaşık alalım.
Şeyli üstünde nedir o tatlı var ya bir tane, o tatlının adı neydi ya?
Şey ha, tel kadayıf.
Perçem perçem. Ha, tel kadayıflı puding gibi düşün.
Oba, çok güzel duruyor ya.
Güzel puding, tel kadayıf.
Ne yesem ne yesem.
<laughs> Sen de o kadar linç yaptık, konuştuk, sohbet, muhabbet.
Vallahi kaldım.
Bu videolarda kafanda düşündüğün tek şey ne yesem?
Tabii.
Sırada ne yesem?
Ben ya tam bir şey diyeceğim, oraya bir yemek giriyor böyle yani. <laughs> Muhabbet etmesi gerçekten çok zor.
Biz de bu masada varız kral.
Yok. Abi yok.
Bizim masamızda bu.
Hocam ben o çorbayı içmeyi gördüm.
<laughs>
Ben <laughs> daha önce yani Nilay'ın bile aklına gelmemiştir öyle içilmesi. <laughs> Sen dönüşüyorsun şu an, farkında mısın? <laughs> Sen bir şeye dönüşüyorsun, ürkütme beni oğlum. O tatlı Tuna devam eder değil mi yemekten sonra?
Eder abi eder. Yemekte bu neymiş?
O da bak, o da <laughs> inanılmaz bir tipsin ya. Onda da böyle oraya moraya var arada böyle bisküvili misküvili pudingli.
<laughs> Oba.
O da güzel. Ama hiç acelemiz yok. <laughs> Yani var da daha.
Oo, çok güzel ama.
<laughs>
Oo, çok güzel bunlar ya.
Evet evet. Bunu böyle de yiyebilirsiniz bu arada. Sevgili izleyenler. <laughs>
<laughs>
Böyle de aynı yolla mideye gidiyor ve inanın değil mi?
Bunu böyle yiyince de diyet oluyor değil mi abi?
Öyle yiyince başka bir şey oluyor. Vücut yani 15 dakika sonra doyduğunu anlıyor var ya.
İşte o yüzden hiç ara vermemen lazım.
Evet, sen full yani doyacağım tak tuk dalıyorsun böyle öyle bir...
Doymak en büyük korkum.
Evet.
Çok kötü abi.
Ay.
<laughs>
Doymak en büyük korkum.
Çok güzel.
Evet, o daha sabah kahvaltısı işte bir tane.
Hadi ya.
Evet, kahvaltı yulaflı.
O kadar.
Bir tane onu yiyip devam ediyorsun. Hı.
Bu daha dolgun bir şey ama böyle.
Evet evet, yoğun o. Puding gibi değil.
Hı hı. Arada nefes alıyorum ya abi.
Evet. Ne mutlu ki alıyorsun. <laughs> Yani dünya ya almamayı düşündüğün anlar olduğunu hissediyorum. Vakit kaybı olarak gördüğün bir.
Ya, keşke nefes almadan yiyebilsem ya. Öyle bir yeteneğim olsa.
Tabii tabii tabii. Hakikaten böyle yavaş yavaş yeme, tadına varma.
Ben bir yemeği ne kadar hızlı yersem o kadar keyif alıyorum abi.
Ben çok seviyorum.
Hı hı.
Keyif alıyorsun. Söylenenin tam tersi sana çok uyuyor gibi yani. <laughs> Yani olması gerekenin sağlık açısından tam tersi senin çok hoşuna gidiyor.
Ha. Doktorların dediğinin tam tersini yapmayı çok severim.
Tabii.
Ama siz yapmayın arkadaşlar çünkü sağlığınıza zararlı.
Yapamazsınız zaten. <laughs> Yapın da göreyim adam.
<laughs>
Çorbayı dikledi. Öyle bir şey yok.
Evde denemeyin. Evde sakın bir haftalık yemeği alıp yemeye çalışmayın tek seferde arkadaşlar.
Tabii tabii hiç. Bunlar hakikaten güzel ama değil mi?
Bunlar o çok güzel abi.
Bunlar bayağı güzel ya. Bunu seviyorum ben.
Zaten kaç saattir yiyoruz. O kadar yoruldum ki yemekten yoruluyorum. Çenem yoruluyor.
Zor zor. Senin için de zor.
Zor, çok zor abi.
Şu bak, şu fıstık ezmeli olanı ya, o çok güzel.
Bu mu abi?
He, o bayağı güzel. Onu beğeneceksin bak.
Oo. Oo.
Çok güzel o. Onu çok seviyorum.
Hmm. Ah, çok güzelmiş.
Ne kadar yani ne kadar, ne yapıyorsun? <laughs> Şimdi bir hafta yemeyeceksin, az yiyeceksin ha?
Sen bile bir hafta normal yerim ya. Böyle bir yemek videosu çekmem de bir daha.
Hmm.
Gerçi 2 gün sonra sushi çekeceğim ama.
Normal nasıl mesela? Normal ne senin? Gerçekten belki normal
Abi normal günde sabah, öğle, akşam et pilav yerim.
miktar yok.
Ya yine miktarlar fazla. Mesela şöyle şu ikisinin birleşimi bir kapta böyle et pilav.
Et.
Ama aynen sabah, öğle, akşam işte 3 şekilde.
Öğle yemeği bu. Ha. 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 Kahvaltıda yumurta falan.
Yok abi ya. Eskiden yiyordum da şimdi full et pilava döndüm.
Tamamen ete döndü.
Hem daha rahat yeniyor. Yumurta çok midemi bulandırdı. Artık çok yemekten yani.
Hmm.
Böyle boş kalınca moralim bozuluyor. Daha çok yiyebilirim diye.
Tabii tabii onun için.
O vakitte de hemen.
Arada atman lazım. Bak bu arada ne zaman boş kalırsa ben seni ağzına atayım istersen.
<laughs>
Şu yuvarlak küçüklerden.
Çok güzelmiş bu ya.
Ben burada aşırı yiyen biri değilim biliyor musun? Bunu burada itiraf ediyorum. İnandırıcı gelmiyordur ama ben aşırı yemiyorum.
<laughs>
Ben hiç hareket etmiyorum.
Tam onu diyecektim.
Hiç.
Normal abi ya.
Yani ben hep diyette olmamın nedeni o. Hep diyete giriyorum ki hareket etmediğim için çok kilo almayayım diye. Yoksa hem hiç hareket etme hem ye mahvoluyorsun yani.
Evet. Ya sen mesela bir sporu çok ağır, çok epik düzeyde zorlasan emin ol daha çok yersin ve daha zayıf olursun abi.
Tabii.
Metabolizma hızı da artıyor.
İşte şimdi yüzmeyi deniyorum.
Ama yüzme çok iyi yaktırıyor kalori ya.
Çok çok çok.
Ben bir ara yaptım yani bayağı şey yapıyor.
Yapıyor. O bir yerden sonra ulan bu suyun içinde ben ne yapıyorum dediğim bir an var böyle sıkılıyorum bir ay sonra falan böyle gel git falan.
<laughs>
Amaçsız yüzmede de sıkıntı var. Sporda ben amacımı bulamadığım için zaten şey olamıyorum. Bir aylık bulabiliyorum sonra sıkılıyorum.
Hmm. Ya onu bir yaşam tarzı haline getirsen aslında abi.
Evet.
Böyle bir şey istersen mesela bir aylık dönüşüm yapalım sana.
Yapmayalım.
Yapmayalım mı?
Beni sporcuya dönüştürmeyelim.
<laughs> Senle abi bilek güreşi atıyormuşuz böyle.
Ne bir ay ne oluyor? Dönüşüm ne oluyor bir ayda? Nasıl dönüştürüyor?
Ya işte aslında bir ayda çok ciddi bir kas kütlesi koyup bir sonuç yani elde edemezsin. Ama ne yaparsın?
Hmm.
Vücudunu bir temizlersin, ödeme atarsın, biraz işte kasları pumplarsın.
Atar.
Hani vücudun pisliğini bir atar üstünden.
Hmm.
O şekilde mesela şey yapıyorlar bir de bir aylık dönüşümlerde önce kötü ışıkta çekiyor, ödemli. Sonra iyi ışıkta daha şeyle biraz trikleri var.
Daha iyi göster. Halbuki bir ayda mümkün değil o kadar iyi olması.
İmkanı yok. Bir ay sonuçta yani.
Hmm.
Ha, fark eder mi?
Bunu fark et ama net fark edilmesi en az 3 ay ister değil mi?
Fark eder.
3 ay.
Bence 3-6 ay arasında ciddi bir değişiklik olur abi. Ha mesela ben belki de sporu bu derecede yemek yemeyi sevdiğim için yapıyorum ya.
Hmm.
Yiyebiliyorum abi çünkü.
Tabii.
Yemek kadar güzel bir şey yok. Evet.
Tabii tadı almadı.
O aksiyonun kendisi hoşuma gidiyor ya.
<laughs> Yani ağzına bir şey girmesi mi?
Öyle de demeyelim de.
Ah.
<laughs>
<laughs> Hayır yani. Bir sistemi seviyorsun sen. Al şey midede şey olsun.
Sistem güzel abi. Güzel evet. Harbiden o yani.
Şu kalmasın ya.
Kalmasın abi.
Ah.
Onu da yiyelim şöyle.
Hmm.
O zaman abi biz bunu didiklerken ufaktan videoyu kapayalım. Zaten yedik yani, hepsini yedik.
Evet. O son zeytini yemeyecektik ya o.
O çok fazla oldu kalori olarak.
Hurma topu.
Hurma topu yeriz ya.
Yiyelim yiyelim. Vallahi sağ ol kardeşim.
Aa, çok güzel. Abi sen sağ ol valla bizi aradığın için.
Ha. Ne demek her zaman.
Konuk ettin o kadar hem kendi programına hem de ofisinde, stüdyonda.
Ne demek? Ne demek?
Bütün haftalık yemeğini de verdin.
İnşallah.
Sen bu hafta aç kaldın.
Sağ ol kardeşim. Yani biz seni ben çok insan ağırladım hayatımda.
<laughs>
En zoru buydu vallahi. <laughs> İnşallah mutlu etmişizdir seni.
Ben aslında sana iyilik yaptım abi bu arada. Sen az ye diye seni düşündüğüm için böyle bir video teklif ettim.
Tabii tabii. Evet evet. Benim rızkımı da yiyerek <laughs> bir şey aldın.
Seni <laughs>
Sağ ol kardeşim ya.
Abi çok sağ ol valla kanalıma geldiğin için.
Sağ ol, sen sağ ol kardeşim. Ne demek?
Arkadaşlar videoyu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Eser abinin kanalı da açıklamada zaten. Ona da abone olun.
Üf.
Bana da abone olun. Kendinize iyi bakın.
Allah. Hadi iyi bakın, görüşürüz.
Görüşürüz.
Hurma topu.
Vurma topu yiyelim ya. <laughs>